Herkese merhaba. Sende Kazan kanalına hoş geldiniz. Yeni bir para kazandıran siteyle karşınızdayım. Bugünkü sitemiz sizlerin kanalımda daha önceden de birçok kez tanıtmış olduğum gibi görev yaparak cüzi rakamlarla kazanç elde etmenizi sağlıyor. Sitenin linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan siteye rahatlıkla kaydolabilirsiniz ve birazdan benim videoda göstereceklerimi de yaparak sizler de artık benim gibi para kazanmaya başlayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videoya yine geçmeden önce şu açıklamayı da yapmak istiyorum. Gerçekten uzun zamandır kanalımda tanıtmış olduğum diğer görev sitelerinden çok daha ön sıralarda gelen bir görev sitesi. Çünkü her görev başına verdiği tutar çok ama çok yüksek miktarlarda diğer rakiplerine göre ve ödeme limiti de buna rağmen oldukça düşük. Şu an sitemizin ana sayfasındayız ve burada 4 tane gördüğünüz gibi kutucuk var. Toplam bakiyenizi gösteriyor bir tanesi, diğeri tamamlanan görevler, üçüncüsü bekleyen görevler, son olarak da aktif destek taleplerinizi buradan görebiliyorsunuz. Şimdi hepsine değineceğiz. İlk öncelikle yukarı soldan menü kısmına gelip buradan yeni görevler butonuna tıklayarak görev yapabilmemiz için gerekli yere geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok görev var ve gerçekten ama gerçekten çok yüksek miktarlarda. Hatta bakın burada 2 TL'ye bile görev var. Sadece Google Maps yani Google Maps'te yorum yazmak. Sunmaris diye bir tane firmaya bizlerden yorum yazmamızı istiyor. Katılımcı sayısı şu ana kadar 47'ymiş. Bu kota doldu demek oluyor ama hala görev burada durduğuna göre görevi yapabiliriz. Sitede gördüğüm tek hata şu kapasite kısmı. Orada gördüğünüz gibi görevlerde 20 yazıyor ama normalde katılımcı sayısı bu sayıyı geçmesine rağmen hala görev burada duruyor. Siz aynı bu görevlerinizi yapın. Hesabınıza bakiye yatıyor. Aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi sizinle birlikte hemen bir tane görevi yapalım. İlk görev aynı şekilde Google Maps yorumu. Club Tarhan diye bir firmaya yorum yazacağız ve bizlerden sadece bunu istiyor. Ve ücret olarak da 1 TL verecekmiş. Hemen hesabımıza bakiye olarak yatacak. Herkeste zaten Google Haritalar uygulaması vardır. Uygulama yoksa siteden yine giriş yapabiliyorsunuz. Burada göreve katıl butonunu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Talimatlar sadece yorum ve 5 yıldız verme görevi. Yani sadece yorum yapacaksınız ve 5 yıldız vereceksiniz. Görev linki yazan şurada mavi bir tane buton var. Ona tıklıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bize Google'da burayı açtı. Biraz aşağılara indiğimiz zaman reklamları geçmiş oluyoruz ve gördüğünüz gibi firmaya geldik. Club Tarhan firmasına şurada yorumlar kısmı var. Oraya gelelim. Burada bizler de yorum yapabiliyoruz. Hemen yukarı sağda mavi bir tane buton var, görüyoruz. Yorum yaz butonu. Oraya tıklayalım ve burada gördüğünüz gibi yorum yapabiliyoruz.
İlk öncelikle 5 yıldız vereceğiz. Ve şimdi hemen yorumumuzu da yazalım. Yazdığım yorum bu oldu. Gerçekten çok güzel bir mekan. Uzun zamandır hep buraya geliyorum. Herkese tavsiye ederim dedim. Sizler de bu şekilde yaratıcı yorumlar yapabilirsiniz. Çok fazla zor değil. Sakın benim bu şu anda kullandığım yorumun aynısını kopyala yapıştır yaparak oraya yazmayın. Yoksa kabul edilmez. Sizler de aynı şekilde benim yaptığım gibi yaratıcı bir yorum yapabilirsiniz. Burada hemen sonraki butonuna tıklıyoruz. Aşağıda sağda. Tıkladıktan sonra ne tür bir seyahate çıktınız diyor. Bunu Google kendisi söylüyor. Ben tek kişi demek istiyorum. Yani bunu sallayabilirsiniz zaten. Bunların hepsini de atlayabiliriz. Hemen yayınla butonuna tıklayıp yayınlıyoruz. Yorumunu görüntüle yazıyor burada. Yorumumuzu hemen görüntüleyelim. Hemen buradan sayfayı yenileyelim. Sonrasında aşağıya iniyoruz ve gördüğünüz gibi bizim yorumumuz gözüktü. Gerçekten çok güzel bir mekan. Uzun zamandır hep buraya geliyorum. Herkese tavsiye ederim yorumumuz. Burayı hemen buradan ekran görüntüsü alıyoruz. SS. Sonrasında tekrardan sitemize geleceğiz. Şu an siteye geldik. Hemen şurada bizden ekran görüntüsünü istiyor. Buraya tıklayıp galerimizden hemen fotoğrafı ben seçip geliyorum. Evet, şimdi ben görevi yaptım. Kanıtını attım. Sonrasında açıklama kısmı da opsiyoneldi zaten. Yani ister yazın ister yazmayın. Yazmadan gönderdim ve gönderildi. Ancak çok ama çok önemli bir açıklama yapmak istiyorum buradan. Yani kesinlikle bu açıklamayı eğer dinlemezseniz bu siteyi kullanamazsınız. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyenler için de şu anda izlemedikleri için bunu yapamayacaklardır. Ancak yani ben büyük ihtimalle bu şikayeti yorumlarda göreceğim. Onlara yanıt olarak videoyu sonuna kadar izleyin diyeceğim. Şu an buraya gelmiş olacaksınız ve hemen açıklamamı yapıyorum. Görevinizi yapıp ekran görüntünüzü alıp o göndermeniz gereken yere galerinizden alıp gönderirken onu gönderdikten sonra yani görevi gönder diyeceksiniz. Hemen oraya gelip size göstereyim. Bu şekilde biraz karışık oldu. Mesela yeni görevler kısmından farklı bir tane göreve katıl diyorum. Burada diyelim ki biz bu görevi yaptık. Şurada resim kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve galerimizden fotoğrafı seçiyoruz. Hemen seçelim fotoğrafı. Ben şu an fotoğrafı seçtim. Yükle dedikten sonra bu bana bir hata verecek. Sadece nokta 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 resimler kabul edilir diye bir hata veriyor. Eğer bu hatayı size de veriyorsa WhatsApp'tan herhangi bir tane arkadaşınıza çektiğiniz SS'i yani ekran görüntüsünü kanıt olarak çektiğiniz fotoğrafı arkadaşınıza WhatsApp'tan gönderin ya da farklı bir sosyal medyadan. Sonrasında o arkadaşınıza tekrardan o fotoğrafın aynısını size atmasını isteyin. Zaten siz arkadaşınıza o fotoğrafı attıktan sonra onun galerisinde kaydedilecektir. O da galerisinden alıp aynı fotoğrafı size tekrardan atsın. O fotoğraf tekrardan sizin galerinize kaydedileceği için siz hemen buraya gelin ve bu yüklemeniz gereken yere arkadaşınızdan gelen fotoğrafı yükleyin. Bu sizin JPG olarak sayılacağı için yazılımı bu şekilde.
sayılacağı için site bunu kabul edecektir. Yoksa eğer çektiğiniz ekran görüntüsünü direkt buraya atarsanız asla ve asla kabul etmiyor. Denedim, defalarca kez denedim, kabul etmiyor. Ve bulduğum yol buydu. Tekrardan söylüyorum. Arkadaşınıza WhatsApp'tan gönderin ve o zaten arkadaşınızın galerisinde kaydedilecektir. Sonrasında tekrardan o fotoğrafı size atmasını isteyin. Attıktan sonra o fotoğrafı gelin buraya aynen yükleyin. Sonrasında da zaten aşağıda mavi bir tane buton var. Yükle butonu. Açıklama kısmını yazmanıza gerek yok. Yükle dediğiniz an görev kanıtı yüklenmiş olacak. Site tamam diyecek. Başarılı kabul edildi diyecek. Sonrasında da hemen zaten şurada yukarıda solda 3 çizgiden yapılan görevler kısmından görevi görebiliyoruz. Burada bekliyor dedi gördüğünüz gibi. Görev birkaç saat içerisinde ya da dakika içerisinde onaylanacaktır ve benim bakiyeme, yani şurada gördüğünüz bakiye kısmı var, bakın kırmızı. Bu bakiye kısmı 1 TL olacak çünkü yapacağımız görev 1 TL idi. Burada yapılan görevler kısmından zaten şu andayız ve burada görebiliyoruz, bekliyor. Ve geldik bakiye çek kısmına. Diyelim ki bakiyemiz artık belirli bir rakamı geçti, ulaştı. Sizler buradan bakiyenizi çekebiliyorsunuz. Bakiye çekmek için belirli rakam, yani minimum tutar 10 TL. 10 TL'yi geçtikten sonra sizler de bakiye çekebilirsiniz. Ödeme seçenekleri ise banka ve papara. Burada çekmek istediğiniz tutarı en az 10 TL, minimum 10 TL olmak üzere giriyoruz. Diyelim ki 15 TL yaptık ve şu anda sitede olan bütün görevleri yaptığınız takdirde 10 TL minimum tutarı geçiyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey ve zaten videonun başında da demiştim ki bu site diğer sitelerden çok çok daha güzel. Uzun zamandır tanıttığım sitelerden hem ödeme seçenekleri çok güzel, hem ödeme alt limiti çok güzel, hem de görev başına verilen miktar çok güzel. 1 TL, 2 TL veriyor ve ödeme alt limiti de minimum tutar 10 TL. Çok güzel, hemen ulaşılıyor. Şu anki bütün görevleri yaptığınız zaman ulaşıyorsunuz. Diyelim ki 15 TL yaptınız, buraya giriyorsunuz. Bankada olarak eğer papara ise papara yazıyorsunuz. Banka ise de Ziraat, QNB, şu bu. Hemen bankanızın adını giriyorsunuz. Sonra ad soyad, bankaya kayıtlı ad soyadınızı ya da paparaya kayıtlı ad soyadınızı giriyorsunuz. İBAN'da banka ise IBAN'ınızı giriyorsunuz. Banka IBAN'ınızı, papara ise de papara no'nuzu giriyorsunuz. Ve gönder butonuna tıklayarak burada bakiye çekme bölümünden bakiyenizi çekmiş oluyorsunuz. Zaten orada bekliyor yazacak ve en geç 24 saat içerisinde bakiye burada göndermiş olduğunuz çekim talebi sizin hesabınıza yatırılacaktır. Eğer sitenin sahibine sormak istediğiniz bir şey olursa yukarıda solda menü kısmından destek sistemi butonu var burada. Hemen yani ne hakkında sorun yaşıyorsanız yeni talep yazıp burada talep başlığınızı giriyorsunuz. Sonra da mesaj bölümüne yaşadığınız sorunu anlatıyorsunuz. Oluştur deyip burada destek talebinizi görmüş oluyorsunuz, oluşturmuş oluyorsunuz. Site sahibi size en kısa sürede bunu dönüş yapıp cevabını verecektir. Şimdi bir de son olarak çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Burada menü kısmından hesabın butonuna tıklıyoruz. Bakın şurada hesabın butonu var. En alttan, en altın bir üstünde.
Oraya tıkladığınız zaman sizin hesabınızı bu şekilde gösteriyor. İsminiz, toplam göreviniz, bekleyen görevi, şu bu. Hepsini görebiliyorsunuz. Burada sosyal medya yazan butona geliyoruz, tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi 3 tane boşluk var. Google, Instagram ve Twitter. Google, Instagram, Twitter hesaplarınızın linklerini buraya yazıyorsunuz. Google linki, Instagram linki, Twitter linki. Bunların hepsini doldurduktan sonra size özel bonus görevler geliyor. Çok daha yüksek kazançlı. Diyelim ki 1-2 TL ise size 5 TL'lik görev gelecek. Zaten bunu sıkça sorulan sorular kısmından da görebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı doldurduktan sonra size çok daha fazla miktarlarda kazanç elde ettirecek olan görevler veriyor. Sadece size özel gelmiş oluyor. Yani kesinlikle bu 3 linkinizi doldurun. Instagram hesabınız zaten profil linkinizi orada görebiliyorsunuz. Hemen onu kopyalayıp buraya yapıştırın. Twitter ve Google'da aynı şekilde. Bunların da doldurmayı unutmayın. Yani bunları üçünü de. Eğer size video yetersiz geldiyse yukarıda solda 3 çizgiden menü kısmından sıkça sorulan sorular kısmına da bakabilirsiniz. Burada birçok soru gördüğünüz gibi var. Az önce de bahsettiğim sosyal medya hesaplarımı nasıl eklerim sorusu. Sosyal medya hesaplarınızı eklemeniz sizin için faydalı olacaktır. Sosyal medya hesabı ekli kullanıcılar için yüksek kazançlı bonus görev verilmektedir. Hesabın bölümünden sosyal medya sekmesi alanından bilgilerinizi doldurabilirsiniz. Yani dediğim gibi bonus görevler veriliyor ve yüksek kazançları oluyor. Bunlar sadece size özel oluyor. Eğer hesaplarınızı doldurmazsanız bu görevleri alamazsınız ve haberdar olmazsınız. Referans sistemini ben göremedim. Bu sitede referans sistemi maalesef ki yok. Sizlere tamamen sizin kazanmanız için çektiğim bir videoydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz, siteyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Önerilerinizi, şikayetlerinizi, tavsiyelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Eğer bir sorun yaşıyorsanız ister sitenin sahibine destek kısmından, isterseniz de yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Eğer yardımcı olabileceğim bir konuysa ilk öncelikle bana soracağınız zaman ben çok daha çabuk yanıt vereceğim için eğer videoya bir sene sonra falan rastlamadıysanız çabuk yanıt vereceğimi düşünüyorum. Hemen bana bildirim olarak geliyor zaten. Yorumdan size yanıt veririm. Eğer bilmediğim bir konuysa da size dediğim gibi destek kısmından, şurada destek sistemi kısmından sitenin sahibine destekte bulunabilirsiniz. Burada yani destekte bulunabilirsiniz derken destek talebi oluşturup yaşadığınız sorunu anlatıp oradan bir cevap alabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde videom bu kadardı. Yorum yazmayı unutmayın. Mutlaka yani şu özellikle videonun 4. ve 5. dakikasında anlattığım görev kısmında WhatsApp meselesini falan anlatmıştım ya. Orada mutlaka sorun yaşayanlar olacaktır. Ben bundan eminim. Bu yüzden lütfen bundan sonra videolarımı sonuna kadar izleyin. Bunu unutmayın. Sadece bu videoda değil, diğer videolarımda da aynı şekilde önemli açıklamalar yapıyorum. Ben eminim yani şu anda videomun sonuna kadar izlemeden yorum yapacak kişiler çıkacaktır. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin ve beğendiyseniz de like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Hepimizin daha fazla kazanması için daha yeni sitelerle ve videolarda geleceğim.